Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar <clears throat> Skywars çekiyoruz. Bayağı bir video çekmiyordum arkadaşlar. Çok video çekmediğim için bunun için deli bir like arkadaşlar. <coughs> Ses kayması olursa arkadaşlar kusura bakmayın. Skin Deadpool olacaktı. Ama silindi Deadpool. Sonra ben de bir Neymar şeyini yapayım dedim. Neymar'a benzemiyor arkadaşlar ama şurada on numara falan yazdı. Şöyle bir şey gelmiş H D P'ye. Direkt yapayım dedim. Neyse gidelim. Şöyle tamam. Yes. Yes my friend. Evet. Şimdi direkt bir kılıç alıp adamı öldüreceğim. Hop. Sonra da buralara kalacak abicim. Uh, uh, uh demeyle, uh demeyle, uh demeyle. Çok güzel şeyler çıktı la. Gerizekalı seni. <laughs> Pantolonu almış Demir. Burası arkadaşlar rahat. Rahat. Şimdi abi düşmeyelim de uyuz olurum yoksa ya. Şu muydu adamın aldığı chest? Abi ben kendi şeyimi giyeceğim. Vah. Tık life. Şunu da alayım. Bunlar bir adaya gelirse. Şimdi bunları almasınlar da. Oha adam iyice güçlenmiş. Hop. Elmas seti abi. Elmas set. Abi adam gibi bir yemek yok ya. Bari bari konuşamıyorum. Uyuz oldum. En son giyiyorum arkadaşlar ben bunu. Daha şey çıkarsa diye. Benim huyum kendisi öyle. Bir adamı öldürdüm. Pusulaya gerek yok. Şu anlık. Şundan bir yedik. Pat patı ortaya yol yapalım abicim. Bir de ok çıksaydı çok güzel olacaktı da. İşte abi ya çıkmadı. Pupe pu te uma uma bebe ben <clears throat> ne yapar? Oğlum adamlar Türk lan.
Çoğu Türk. Dermişim seni vermişim. <clears throat> Direkt şuraya gidelim. <laughs> Atlamak istemiyorum arkadaşlar. Adam gelirse diye kendimi savunmaya alıyorum kardeşim. Şimdi ana blok bitti. Şöyle yapayım da. Vay lan sen kimsin oğlum? Elmas setim lan. Oğlum bak senden kork. Yoksa seni öldürürüm. Daha setim. Yürü gitti. Gitti adam abi. Hadi la yiyorsa öldürme lan beni. <laughs> O kadar da gaza gelmeyin. Aa, bir tane daha elmas kaldık. Zenginiz. Şu an elmas ayakkabıyla elmas kask dağıtabilirim. Hem de çok. O kadar zenginiz ki abi. Dur ya ben şu pusuları, ana pusulalar gitmiş mi? No. Oğlum çok zenginiz la. Ortaya geldik. Çok zenginiz. Oha. kırk tane elma. Şöyle biraz da biftek alalım. Kanalıma da almayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi deli bir like. Çok video çekmediğim için bir de intro yapmıştım. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Artık intro yapmayacağım. Onu da söyleyeyim. Şu yukarı çıkacağım ya. Ya abi benim blok bakım var arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkacağız. Yavaş. Yavaş yavaş çık diyor illa. Dur ben şuradan aslında. Ya abi başlamış ne ya hadi. Yukarı çıkmak istiyorum. Uuu. <laughs> Vay nasıl feri. Oh. Acı dur. Kim var ya? Bakın oha. Çok kişi girmiş la oyuna. Skywars'ta acaba kaç kişi var? Arkadaşlar bakın ben hızlı koyunca blok bakım oluyor. Aa, tam bloğum bitti. Dur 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 dur. Şundan da alayım. Tamam. Çok güzel abi. Ben bir şuraya gideyim. Şu chest'i de alayım. Abi diamond setim ya. Pumpkin. Acıkmamışım. Heh. Şunu bir yedik. Pumpkin'i yedik, gaza geldik.
Taklaya geldi. Oyun portalı izliyor derseniz arkadaşlar, evet izliyorum. Ah. Gel lan sen. Oğlum diamond setim ya, adam benden herhalde korktu. Uh. Gule demeyla, gule demeyla, gule demeyla. Gel lan sen. Adam beni boşuna koşuşturuyor. Hop. Hop. Life. Gara gara ga. It's motherfucker. Smoke weed up there. Oğlum bu video olmadı, şarkı videosu oldu. <laughs> Oğlum adam sürekli kaçıyor la. Aslında okum olsa sıkacağız da. Hani sıkacağız değil, sıkacağım. Dur, adam beni görecek şimdi. Zaten görüyoruz. Ne gelmesi lan? Sen hayırdır koçum? İyisin lan. Oğlum bir elmas setim bile yok. Korktum. Canım az, canım az. Gel lan. Anca kaçarsın lan. Yendim. G G. Yendim arkadaşlar. Bunu da size armağan ediyorum. Şimdiden kalanı esprisi. Ay Allah'ım. Şimdiden kalan dediğini dedim. <laughs> Abi bu videomuşa normal Minecraft mı oynuyoruz? Kanallarımı tanıtıyoruz, şarkımı söylüyoruz, anlamadım lan. <laughs> O kadar şey yaptık ki. Ben, ben yaptım. Aa, düştüm. Hop chest'imi alırım. Bayağı iyi. Neyse. Ee, o zaman arkadaşlar başka bir oyunumuza geliyoruz. Evet geldi arkadaşlar. Sadece bu bilgisayarda oluyor dediniz. Aslında demediniz. Öyle biliyordunuz. Dur. Ben de Micro Battle'a girdim arkadaşlar. Tablette Micro Battle. Bir de kokçu kitini seçelim de eve girek. Ne? Artık hiç kimse giremez. Bu eve, çünkü bu ev benim anlamım. Bu ev benim. Gireni öldürürüm. Hayır hayır değil.
Arkadaşlar ah o kapı bana vurdu. Arkadaşlar kendimi bilgisayarda alabilirim. O yüzden yani videolarım belki kapanabilir yani e, kanalım. Çünkü dediğim gibi belki şey alabilirim arkadaşlar kendime bilgisayar. Hop. Abi ya hep de maviler yeniyor. Neyse. Bakalım. Şimdi yenebilecek miyiz? Oğlum ne ara attın lan? Bana ne? Bana ne? Bana ne diyor çocuk ya? Bana ne? Ya gerizekalı bizimki ya. Ama kavga çıktı. Olay var kardeş olay. Gel lan çabuk. Allah sana. Oh. Abi vuruyorlar ya. Adamlar hack mi? Acaba yani. Dediğim gibi arkadaşlar blok bakım var. Oh. Uf. Katniss gibi. Arkadaşlar dün öyle bir Katniss yaptım ki. Çok iyi bir Katniss. İsmet R G Katniss. Gel lan sen. Allah geliyor. Şöyle bir Emre'nin yiyeyim de gaza gelin. Gelme. Gelme. Odun. Odun geliyor. Tek kaldım. Mal gibi ben oku nereye attım lan? Banana. Oha. Laga bak. Lag var, hack var. Zaten oynayamıyorum. Zaten bu adam böyle bekliyor. Böyle. Uh. Buradan vurmam da iyi bir şey çünkü ben okçuda eziyimdir arkadaşlar. Ama okçuyu sevdiğim için Gitme hadi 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 hadi. Tamam banana öldü de bu kaldı. Attım lan seni. Atmadım Katniss. Katniss oha. Arkaladı adam ya. Gelemezsin.
Gelemezsin. Adamı bekliyorsun. Gelemezsin. Gelirsen atarım lan akı. Suda boğulursun. Arkadaşlar suya girdiğinizde canınız gidiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunu da bilin de. Yürü git lan. Yürü git. Dur abi, ben bunları sataşacağım şimdi. Abi video çok uzun olacak ya. Öldür öldür. Ah. Ben de size bir yer. Ah. Oğlum hepsini de kaçırdım ya. Mal. Hayır. Hayır. Hayır hayır abi. Abi hayır hayır hayır. Nasıl yendik? Abi ölmedim. Yellow yendi. Arkadaşlar Yellow da yenmemiş olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. O zaman arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.